Hepinize tekrar arkadaşlar, ben N V N'den Can, bugün sizlerle Psikopat Senaryolar adlı oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, hemen girelim. Bu oyun, evet. İçecek bir şeyler almak için markete gitmelisin. Gitmektesin. Yolun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmakta ve cins cins sana bakmakta. Nah, parası.
Hey, can you spare some change?
Ne diyorsun lan? Vallahi geri zekalı. Neyse ben. Sen ona biraz para ver, şişeyi kafasına fırlat, kanka ol, görmezden gel, uğraştığına değmiş. Şişeyi kafasına fırlat lan. Hayırdır lan sen? Mala bak. Marketten geri döner döndün. Park ettiğin arabanın yanında hippi görünüşlü iki adam duruyor. Ve hiç dost canlısı gözükmüyorlar. Müzik güzelmiş, havalara girdim.
Hey, faggot, how about giving us the key to your car?
Mikrofonu biraz bana yaklaştırma. Ne diyorsun lan? Hoş müzik ama benim yine de arabesk dinlemeyi tercih ederim. Bir an evvel uzak. Onları kimse bana laga luga yapamaz. üç yüz on yedi tabanca galiba. Kimse bana laga luga yapamaz. Hayırdır lan?
Hey, can you spare some change?
Oğlum gittim mi lan ben? Oha. Vay anasını soyun seyirciler. Nasıl öldürdük? Lahmacuncu Bacıoğlu restoran. <laughs> Bacıoğlu. Yol üzerinde lahmacun, yol üzerindeki lahmacun, lahmacuncuya uğrayıp lahmacun al, alacağım. Ama o da ne pencere kenarında geçen gün sana yamuk yapan adam oturuyor. Ona dersini verme zamanı. Ben psikopatım zaten, biliyorsunuz.
Hey, faggot, how about giving us the key to your car?
Benim adım bomba, soyadım ölüm. Silah alacağım değil mi ben şimdi? Onun ebes... Hmm, anladınız. Sen istediğin bir silah seç, devam et. Ben hangisini alayım? Bıçak daha çok sarar ama bu silah çok sarar be. Sniper. Çatıya mı çıkacağız biz şimdi H bölgesine? Ha bak. Sniper'ım. Cenaze töreni. Açık tabut, kapalı tabut. Açık tabut. Oo. Bir tane daha vursana surata. Neyse. Evdesin, uzun süredir kirayı ödemiyorsun ve bu gıcık adamdan her seferinde sorup duruyor. Görünmeden geçemeyeceksin anlaşılan ve şu anda yine paran yok. Kafasını duvara sürtüp kıvılcım çıkartmak lazım. Ama şimdilik ses çıkartma. Bir dakika beyler, koltuğu düzelteyim. Heh, tamam. Ama şimdilik ses çıkartma. Niye çıkartmıyorum? Görürsün sen şimdi. Ne? Mal ya. Abi keşke bana verseydiniz. Silahımla keserdim onu. Işığı açtık beyler.
Devam et. Uyuyakalmışız. Bu kim lan gece gece?
Hey Ray, I got a job for you. Come down to the cafe and I'll tell you what you got.
Polis mi bu? Arayan Metin. Ne zaman işi düşse hep seni arar zaten. Kesin yine başı belada. Ne istiyor öğrenmek için kahvehaneye gitmelisin. Gittik.
Take a Okay, here it is. This woman has been kidnapped. This guy knows where she is.
Mehtap.
And he's out back.
Ajdar.
Go beat it out of him.
Ajdar. Ajdar.
And then go get her.
Ajdar.
The pay is five grand. She's important. If she dies, don't bother coming back.
Abi biraz sus ya. Kes sesini ya. Sonra bu adam Mehtap'ın nerede olduğunu biliyor. Ondan bu bilgiyi nasıl çekiliyor? Yalnız çok sert davranma ve onu öldürmeyin deme. Öldürmeyeyim mi? Söyle, söylemiyor musun? Tokadını yapıştır.
Hey Ray, I got a job for you. Come down to the cafe and I'll tell you what you got.
Yumruğu bir koy ölsün. Sormaktan yorgun ufak baş ağrısı yapan yumruğu. Aptal kimmiş? Göster ona gününü. Evet, kendisi kaşındı ama unutma, ölüyken bir işe yaramaz.
Take a
Evet.
Okay, here it is. This woman has been kidnapped.
Beni yorma ve kızın nerede söyleme.
This guy knows where she is. And he's out back. Go beat it out of him.
Yapıştır Osman'ın tokadını.
And then go get her. The pay is five grand. She's important.
Beyif.
If she dies, don't bother coming back.
Konuş yerini söyle bana. Söyle.
Why don't you give up?
Söyle.
Why don't you give up?
Ye o zaman yumruğu.
You hit like a
Şerefsiz. Sen sormaktan ufak baş ağrısı yapan yumruklar.
Okay, okay, I tell you.
Ha, adam ol. Adam olacaksın Ajdar.
I'm not telling you.
Sorgulama, bu kadar yeterli. Gidelim icabına bak. Çay. Onu biraz serinlet. Ne yaptı lan?
Why don't you give up?
Oha. Vay. Adamın verdiği adres burası.
You hit like a
Mehtap içeride bir yerde olmalı. Mehtap. Gel. O kız buraya gelecek. Hem de buraya. Sen doğruca içeri dal ve önüne çıkanı. Tüfeği al ve bir ağaca çık. En sevdiğim. İnşallah ben vururum bak.
I'm not telling you.
Adama bak lan, bizi görmüyor.
I'm not telling you.
Tak bakayım hadi. Yap şu silahını.
Hadi dostum, hadi hadi hadi.
Why don't you give up? Why don't you give up?
Hadi dostum.
Why don't you give up?
İyi adam. Abi inşallah ben vururum.
You hit like a
Hadi. Bak bak bak, susturucusunu da taktı şerefsiz ya. Aa bak. Of, indirdi.
Okay, okay, I tell you.
Hadi bunu da indir, tam kaşının ortasından indir hadi.
Take the address and my compound.
Şuradan. Hadi. Onu da ben indireyim mi? Oh, dediğim yerden vurdu, helal. Bunu da şuradan vur. Bu oyunun içidir zaten. Evet, en sevdiğim oldu. Hop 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 hop. Adam gelecek mi acaba? Ne yaptı lan ona? Mı çekti? Aa. Yok o zaman görür bizi her türlü. Hah, aferin. Bunu da döv gitsin ya. Sıkmayalım ya. Mehtap'ın Mehtap nerede? Ya şimdi öldürmeyeceğiz mi? Gerizekalı. Hadi tabanca ile içeri dal. M dört ile içeri dal. Aferin, bak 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 nasıl saydırdım. Mehtap. Neredesin? Mehtap buldun. Çok üşümüşe benziyor. Her an birileri. Devam edelim. Garajdan bir araba bulacağız şimdi. Hadi bakalım. Bulduk beyler. Anahtarlar Mehtap. Anahtarlar. Mehtap burada bir sürülerine güvendi. Fakat seni gidip arabanın anahtarını bulman gerekiyor. Bu modeli kolayca kısa devre yaparak çalıştıramaz. Bence çalıştırır. Neyse hadi hadi bulalım hadi. Ayrek. Videoda. Bu da mı video çekiyor? Merhaba arkadaşlar. Ben ölü. Adana merkez patlıyor herkes. Mehtap'ı da aldı. Kaçıyoruz. Hadi oha.
He's in that room over there.
Başımıza heliko- Aa, polisler, helikopterler. Hadi lan hadi lan kaçabiliriz. Helikopteri inşallah ben düşürürüm. Ee, son prova açıp onun arabanın önüne fırlat. Beğendim bunu bak, çok güzeldi.
Lan vuruldum lan. Lan öleceğim lan. Şerefsiz. E, Mehtap gitti. Kolumdan vurulmuşum. Saçından çektik kızı lan. Gel buraya gel gel. Seni yiyeceğim oğlum. Gözlere bak. Silaha bak koçum benim be.
We have an intruder.
Pilot öldür oğlum. Pilot öldürse uçak mı düşer? Yeah. Öldü oğlum. Öldü. Araba haşet öldürürüz Polis motor öldürmez araba. Tamam o zaman. Adana merkez patlıyor herkes. Bak araba da patladı. Tamam ya. Hemen şimdi yeni görevlerden bir şeyler yapmak zorundayız. Ne yapacağız ki? Bak patlatacağız. Kaskın var mı? Kaskında bir delik aç ve motosikleti al. Aslında gözünde bir delik açıp onu da yapabilirdik. Onu içeri taşısan çok iyi olacak galiba. Motorla girelim, havamız olsun. Yalnız burada bu bir kıza bir şey yaparsa burada. Hadi. Diye. O hala gel. Evet arkadaşlar. E, bu ölümcül senaryoları da oynarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Like, yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bir video daha bitti. Bye bye.